Değerli arkadaşlar merhabalar, iyi tatiller, iyi pazarlar diliyorum herkese. Nihayet tatil sürecini bitirdik ama maalesef endeksteki nekahat devresi veyahut da kendini toparlama evresi henüz bitmiş görünmemekte. Bu analizimde sizlere borsanın son durumu, piyasaların son durumu hakkında çeşitli grafikler ve somut veriler eşliğinde bilgi aktarmaya çalışacağım ve önümüzdeki günlerde bizleri nelerin bekliyor olabileceğini ifade etmeye gayret göstereceğim. Lütfen kalem ve kağıdınız elinizde olsun. Çünkü endeksin gerek 120 dakika gerek X30'un haftalık ve günlük bazda veya BIST 100'ün haftalık ve günlük bazdaki kritik seviyelerini vurgulamaya çalışacağım. Bu seviyeleri bilmemiz ve hatırımızda olması bizler için son derece önemli olacaktır. Bir sonraki analizimde ise özellikle VİOP cephesi, takasta neler oluyor ve bitiyor, altın ve dolar hakkında da ayrıca bir ekstra yorum daha aktaracağım. Zira VİOP cephesi son derece büyük önem arz ediyor. Bir iki hafta önce aktarmış olduğum analizimde yurt dışındaki yukarı yönlü eğilim ve bir diğer yandan da Orta Doğu'daki kaynayan kazan, bombaların, füzelerin havada uçuştuğu ve saldırıların bitmediği evrede Türkiye üzerinden bir hedge mekanizmasının çalıştığını, bu sebepten dolayı iş yatırım ve de Bank of America'nın önemli miktarlarda short pozisyonlara ağırlık verdiklerini ve bu short pozisyonlar sayesinde de Türkiye'nin kırılgan piyasaları ve Türkiye'nin kırılgan borsasından para kazanmak gibi bir niyetlerinin olabildiği hususunda bir analiz okuduğumu ve bu analizin de gittikçe gerçek payının ön plana çıktığını ifade edebilirim. Ama bu konuya bir sonraki analizde biraz daha detaylı değineceğim. Evet sevgili arkadaşlar, endeks maalesef ki haftayı %2,5 oranında bir değer kaybıyla X30 da benzer şekilde kaybederken, tamamlarken aylık bazda henüz ayın 15'ine yaklaştığımız evrede %8 civarında bir Ekim ayı kaybını yaşamaktayız ki bu önemli. Fakat dikkat çeken bir başka durum var ki yabancı takas oranı %8,5'lar civarına ulaşan değer kaybına, hatta bankacılık endeksi adına %10 üzerindeki değer kaybına rağmen yabancı takasında binde 5 oranında bir düşüş olması bu manidar gelmekte. Yani nasıl manidar gelmekte? Endekste bu kadar gerileme var. Yabancı satıyor, kaçıyor vesaire şeklindeki eylemlere, söylemlere rağmen yabancıda olağanüstü bir satış yok. Yukarıdan satıyor, aşağıdan tekrar yerine koyuyor. %8,5'luk bir değer kaybının, hele hele bankacılık endeksinde %10,5'lara yaklaşan bir değer kaybının olduğu bir süreçte yabancının en az %2, %2,5 civarında pozisyon azaltması gerekirdi diye düşünüyorum. Yabancı takas oranı halen %38'ler üzerinde.
%38 aşağısında kalmak istemiyor ki bir ara %27'lere 26'lara kadar gerilediğimizde hatırlatmak isterim. Evet, yurt dışı Dow Jones Endeksi olumlu bir seyir içerisinde 42 binlere 40 üzerinde ve 43 binlere yaklaşıyor. Ancak maalesef ki yeteri kadar güven vermiyor. Rakamsal olarak bir yükseliş olsa bile önemli hisselerde ciddi düşüşler olabiliyor. Örneğin Tesla'da olduğu gibi bu da yabancı fonların getirilerini maalesef ki sınırlamakta. Bu açıdan yabancı piyasalara biraz dikkat etmemiz gerekecek. Zira yabancı piyasalardaki bu artışa biz ayak uyduramıyoruz. Onlar 43 binlere tarihi zirvelere ulaşırken biz maalesef ki 11 binli rakamlardaki TL bazlı tarihi zirvemizden 9 bin veya hatta 9 bin aşağısına gelmiş bulunmaktayız. Özetle arkadaşlar yabancı piyasalar ile Türk piyasalar arasındaki korelasyonun bozulduğunu görmekteyiz. Zira bu korelasyon bozukluğu geçen senede yaşanmıştı. Malumunuz geçen sene Türkiye borsaları oldukça iyi bir seyir izlerken yabancı endeksler adeta uyumuştu. Evet, yabancı endeksler adına arkadaşlar söylenebilecek olan bir başka husus ise malumunuz ABD'nin enflasyon kararı geldi ve daha doğrusu enflasyon açıklamaları geldi ve enflasyon değerleri olarak üfe'nin 1.8 artış yapmak suretiyle 1.6 şeklindeki beklentinin 0.2 oranında bir sapmaya ve yine bu manşet üfe tabii ki, bir de çekirdek üfenin de yine 2.8 gelmek suretiyle 2.6 şeklindeki beklentinin yine 0.2 oranındaki bir sapması neticesinde ABD'nin Kasım FED toplantısında 25 baz puanlık bir faiz indirimi yapabileceği hususunda %84'lük bir kanaatin ön planda olduğunu, beklentilerin bu oranda %84'ü ama faiz kalma olasılığının ise %16'lar civarında olduğunu görmekteyiz. Bu durum neye etkileyecektir sevgili arkadaşlar? Bu durum elbette ki ABD'deki faiz indirimleri aynı zamanda ABD endeksine yani borsasına ve yine bu paralelde arkadaşlar faizden kaçan paranın bir şekilde altını forse etmesi gibi bir tablonun olacağını görmekteyiz ki faiz kararları ardından altın fiyatlarında da bir hareketlenme oldu ve cuma günü itibariyle bizde %1.36 gram altın ama ons altında ise %1.07'lik bir artış dikkatlere yansımış durumda. Evet sevgili arkadaşlar, gelelim endeksin ahvaline. Endeks 120 dakikalık periyot bazında benim şahsi olarak kullanmakta olduğum sinyallerim itibariyle şu noktada bir sat sinyali vermiş. Yani 10.000 seviyelerinde. Ve 10.000 seviyelerinde sat sinyali verdikten sonra 8.800'lere kadar bir gerileme yaşanıyor ve sonrasında ise şurada bir fake bir al sinyali veriyor ama tekrardan sata dönüyor. Bu 120 dakikalık bir grafiktir. Dolayısıyla 120 dakikalık süreci Cin hızlı sinyaller verebildiğini ama önemli trendleri de yakalayabildiğini, örneğin şuradaki sat sinyalinin neredeyse 2200-2300 puanlara kadar oluşabilecek bir getiriye meydan verdiğini söylemek mümkün olacaktır. Endeksin 120 dakikalık görüntüsü maalesef ki olumsuz arkadaşlar, Haluk göstergesi itibariyle de, ama Haluk göstergesi burada sanki bir dönüş niyeti varmış gibi, pazartesi günü sanki bir tepkisel yükseliş yaşayabilirmişiz gibi bir izlenim yaratıyor. Ama göstergemizin 55, 56, 57 seviyeleri, yani şurada bir ikili tepe yaptığı noktayı dikkate aldığımız zaman bu noktalara doğru ataklarda yine dikkatli olmamız gerektiğini ifade edebilirim. Efendim X30'a bakalım bir isterseniz. X30'da ise biraz güçlenme eğilimi var. Haluk göstergesinde olumlu bir görüntü var. Burada 120 pardon günlük bazda yukarı gitmek istediğini söylüyor. Her ne kadar düşüş potansiyeli, her ne kadar gerileme eğilimi içerisinde olsa bile buralardan bir güçlenme çabasının varlığını görüyorum. Çünkü göstergem genellikle bu noktalarda X30 için beyaz yatay çubuğu takip ederseniz bir tepki verme niyetini ortaya koymuş. Yine Wave Trend osilatörümüze baktığımız zaman ise o da son derece anlamlı bir bölgeden, daha önce al sinyali üretmiş olduğu bir bölgeden yeni bir al sinyali üretme çabasında ve trend skorda daha önceleri dönüş yaptığı noktalarda bulunuyor. Yani bu bir tepki isteğinin gündeme gelebileceğinin net olarak göstergesi olabilir ama tabii ki piyasalardaki gidişat göstergeye, osilatöre, ona buna tek başına bağlı değil. Sadece biz bunları öncü bilgiler ve göstergeler olarak değerlendirebiliyoruz. Efendim günlük bazdaki endeks grafiğime baktığım zaman 7200'lerden başlayan yukarı yönlü hareketin 11.250'lerde sonlandığı evreleri, bu başlangıç ve bitiş noktalarını dikkate aldığım zaman şurada bir 8752 hattı görmekteyim. %61.8 Fibonacci değeridir. Bu değer Fibonacci'nin tepki verebildiği bir seviyedir. Bakın buralarda gördüğünüz gibi buralarda %61.8'e yaklaşımlarda tepki vermiş. Şurada %50 noktasına geldiği zaman yine bir tepki oluşmuş ama %23.6'yı geçememiş. O halde net olarak diyebiliriz ki 8750 seviyesi önemli bir Fibonacci desteği ve aynı zamanda da Fibonacci kriterleri itibariyle bir geri dönüş, bir tepki noktası olarak geçmiş zamanlar dikkate alınmak kaydıyla hesaba katılabilir, dikkate alınabilir ve zira Haluk göstergesinin de gördüğünüz gibi geçmişte tepki verdiği bölgelerden bir tepki eğilimi içerisinde olduğunu görüyoruz ama endeks yükselmiyor.
Evet, endeks yükselmiyor ama bunun anlamı endeksin yükselmesini isteyen büyükler veya yabancılar biraz daha bezginlik yarattıktan sonra bu endekste bir hareketliliğe sebebiyet verecek. Yeteri kadar mallandıktan sonra verecek, sabırları iyice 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 zorladıktan sonra bir tepki verecek diye ben şuradaki Haluk göstergesinin yeşil yönlü 20'li seviyelerden yukarı doğru dönüşünü son derece önemsiyorum sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi öncelikle şu hattın aşılması lazım. Yani %50 seviyesi olarak gördüğümüz 9230 seviyesinin aşılması lazım. Sonrasında ise 9700. Endeks ne zaman rahatlar? Endeks 9700 üzerinde 2-3 adet kapanış yaptıktan sonra 10.000 seviyesini rahatlıkla aşabilecek bir gücü topladığını veyahut da o yokuşu çıkabilmek için gerekli enerjiyi toplayabildiğini düşünebiliriz. Ne zaman ki 10.300 üzerinde kapanışlar görmeye başlarsak bu durumda endeksin artık üzerindeki kara bulutların dağıldığından söz edebiliriz. Bu da yılbaşı rallisi veya yeni yıl başlangıcındaki Noel rallisi adı altındaki bir süreci genellikle yaşıyoruz son yıllar itibariyle. Önümüzdeki 2 ayın, 2,5 ayın ben olumlu bir süreç dahilinde geçebileceğine dair kanaatimi, olumlu görüşlerimi koruyorum. Peki endeks daha düşmez mi? Evet, düşebilir. Buradaki Fibonacci impulse'ı düşüş moduyla çizdiğim zaman 8676 seviyesi karşıma çıkıyor. Ve yine 9200 küsürler aşılmalı diyor bana. Ve yine 9600'leri görüyorum burada. Az önce de demiştim ki 9250'ler aşılacak. Ardından 9700 seviyesinin üzerinde birkaç kapanış yapabilirsek endeksin 10.000 üzerine çıkabilmesi hususunda çok büyük bir sıkıntısının kalmayacağı görüşündeyim. Ama endeksin 8750'ye, buradaki kritere göre de 8676 seviyesine kadar gerileme riski mevcuttur. En kötü şartlar altında arkadaşlar maalesef ki grafiklerimden okuyabildiğim kadarıyla, ki asla beklemiyorum, 7300'ler gibi bir seviye endekste destek olarak görülmekte. Ama ben buralara kadar bir gerileme olasılığını şahsi kanaatim, şahsi düşüncem itibariyle beklemiyorum. Ama grafikte gördüğümü de sizlere objektif olarak yansıtmak durumundayım. Son kararı elbette ki sizler vereceksiniz. Peki efendim, haftalık görüntüye baktığım zaman haftalık görüntüde mevcut bir yükselen trend var ve 10.900 seviyesinin aşağı kırılmasıyla, ki bunu defalarca sizlere analizlerimde izah ettim. Stop loss noktası olarak hangi seviyeyi öngörmek gerektiği hususlarını mutlak ve mutlak surette belirttim. Çünkü piyasanın veyahut da borsanın nereye gideceğini net ve de kesin olarak söylemek mümkün değil. Bugünkü şartlara göre yorum yapıyoruz ama bugünkü rakamlara ve bugünkü verilere göre yorum yapıyoruz ama bugün ABD'nin Üst düzey FED yetkilileri dahi bir ay sonra faiz kararı hususunda tereddütlüler. Gelecek enflasyonu hesaplayamıyorlar. Bakacağız ve göreceğiz diyorlar. Böyle bir durumda bizlerin 3, 5 veya 1 ay 2 ay sonrasını öngörmesi elbette ki beklenmemeli. Efendim hocam sen şunu dediydin, bunu dediydin. Arkadaşlar evet, ben öngörümü ifade ediyorum ama olabilecek olan bir savaşı, olabilecek olan bir depremi, ne bileyim Japonya'nın 30-40 sene sonra yapabileceği bir faiz değişikliğini öngörebilmek mümkün değil. Bunu hiçbir ekonomist öngöremez. Dolayısıyla bu gibi durumlarda biz şartlara göre, o anki tabloya göre yorum yapmak durumundayız. Okuduğumuz rakamlar veya grafiklerin bizlere ifade ettiği şeylere göre yorum yaparız. Bu konudaki farkındalığı lütfen biraz üst seviyeye çıkartalım ve kimseyi suçlamanın size hiçbir fayda getirmeyeceğini bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Ve ben yine genel görüşümü koruyorum. Bakın, kolay kolay fikir değiştiren bir insan değilim ama ben genel görüşümü koruyorum ve diyorum ki endeksin 14-15 binlere kadar yükselme potansiyeli hala vardır. Dolar bazındaki ucuzluğumuzu yabancı veyahut da büyük fonlar bir şekilde keşfedecekler. Çünkü şu ana kadar kolay ve garantili para kazanma yöntemiyle faizden ve altından çok ciddi paralar kazanıldı. Orta Doğu'daki kazanın bir şekilde altına sürekli olarak odunlar atılmasıyla oradaki tansiyon yükseltildi ve bu tansiyon yükselmesinden unutmayalım arkadaşlar, altın da yükseldi, petrol de yükseldi. Peki bundan kim kazandı? Silah baronları kazandı. Altın tüccarları kazandı. Efendim petrole yatırım yapanlar kazandı. İşte arkadaşlar, para kazanmanın tek yolu hisse senedi almak değil. Paranıza para kazandırın. Ama ne şekilde kazandırırsanız kazandırın. Mantık bu arkadaşlar. Evet, haftalık tabloya baktığımız zaman değerli arkadaşlar, Haluk göstergesinin geçmişte al verdiği ve ciddi bir rallinin söz konusu olduğu, yani şu noktadan al veriyor 4500'lerden ve bir şekilde 8500'lere kadar neredeyse çarpı 2 yapabileceği bir formasyon oluşuyor. Burada da arkadaşlar yine bir benzer noktadayız ve bu benzer noktadan bir al sinyali gelmiş ama son birkaç gündür özellikle Orta Doğu üzerindeki sıkıntıların ve jeopolitik problemlerin Türkiye üzerinden hedge edilmesi mantığından hareketle endekste biraz daha baskının ön plana çıktığını görüyoruz ama bir şekilde ben buranın tekrar yeşile dönüşmek kaydıyla önemli. Yani şuradan başlayan kırmızıya dönüşün bu noktaya kadar gelişi ardından en azından yarı noktaya kadar, şu noktaya kadar bir tepkisini beklerim arkadaşlar. Aynen şu noktaya kadar, bakın burada da benzer bir durum olmuş. Peki sevgili arkadaşlar, buradan da ayrılıyorum ve evet, haftalık olarak daha öncesinden çizmiş olduğum bir grafiğim vardı. Şurada 2500 puanlık bir yükselen trend olayının, bir trend kanalının mevcut olduğunu, bu trend kanalı kırılır ise yeni bir 2500 puanlık, yani şu üstteki 2500 puanlık trend kanalının bir benzerinin açılabileceğini ifade etmiştim. Ve nitekim buranın şurada kırılmasıyla işte burayı arkadaşlar 9700 olarak görmüşüz.
10.000'in aşağısında 9700'ün kırılmasının önemli bir stop noktası olabileceğini vurgulamıştım ve buradan sonra biz aşağılara gelmeye başladık ve şu an itibariyle arkadaşlar 8400 bu kanalın desteği. Bu kanalın direnci neresi arkadaşlar? 10.900. O halde sağlam bir yükseliş trendinin başladığını ve 13'lere 14.000'lere gideceğimiz yönündeki kanaatin güçlenebilmesi için biz şuradaki 10.900 seviyesini geçmek durumundaymışız. Ama önceki grafiklerimiz bize 10.700'ler, 10.650'ler civarını göstermekte. Bu bir kanal grafiği olduğu için sağa doğru günler ilerledikçe buradaki rakamlar da bir şekilde yukarı doğru çıkacaktır değerli arkadaşlar. Yukarı doğru bir eğilim gösterecektir. Peki efendim, şimdi buraya kadar gelmişken hemen bu haftanın pivot değerlerini vereyim. Borsapivot.com isimli sitemizde haftalık değerleri zaten kolaylıkla aylık değerleri ve bütün hisselerin aylık ve günlük değerlerini, al veren hisseleri, sat veren hisseleri görebiliyorsunuz. Bunların nasıl okunması gerektiği konusunda özel eğitimlerin olduğunu biliyorsunuz. halukcanberk35@gmail.com'a rahatlıkla yazabilirsiniz. Ve bu hafta itibariyle 8946 seviyesi bizim pivot değerimizmiş. Bu pivot değerinin üzerinde kaldığımız müddetçe ki 8876 ile bir kapanış olmuş. Pivot değerinin aşağısındayız. Öncelikle bu 8946 üzerine çıkmak zorundayız. Bunun üzerine çıktıktan sonra 9055 ve 9300 seviyeleri bizi bekliyor. İşte buraların aşılması 9400'lere doğru bir yönelim getirebilir ki 9450 de hatırlayınız bizim geçmiş tarihlerde bir türlü aşmakta zorlandığımız, defalarca deneyip de geçemediğimiz bir direnç ve biz buna cam tavan adını vermiştik. Peki arkadaşlar, aylık grafiklerimize bakacak olursak aylık bazda da endeksin gerek haluk göstergesi nezdinde gerekse de geldiği 23.6 Fibonacci destek seviyesine dokunduğunu görüyoruz. 8876, en düşük 8836 görünmüş ve 8796 seviyesini görüyorum. O halde 8700 aşağısına, 750 aşağısına gelmemeliyiz. Zira geçmiş gerilemelerde veya geçmiş yukarı yönlü ataklarda 8750 bir direnç oluşturmuş şurada olduğu gibi. Şimdi ise bu direncimiz destek konumuna gelmiş ve direktmen de burayı yakalamış durumda. Sevgili arkadaşlar, Fibonacci kriterlerini çok önemserim. Pivot göstergesini çok önemserim. Haluk göstergesini çok önemserim. Bu üç kuralı birlikte uygun bir şekilde yorumlayabildiğiniz zaman emin olunuz ki çok başarılı olursunuz ve birçok tereddütlerinizden ve de kararsızlıklarınızdan kurtulabilirsiniz. Bu ayın en önemli kritik değeri 9691'miş pivot değeri olarak. Demek ki 9700 seviyesi üzerine çıktığımız takdirde biz oldukça rahatlayabileceğiz ve önümüzde 10.100'ler, 10.000 600'ler aylık göstergelerimiz itibariyle de pivot değerlerinin yapmış olduğu hesaplamalar itibariyle karşımıza çıkmakta. Peki sevgili arkadaşlar, son olarak bir de X-Bank'a bakalım. X-Bank için de yine bir kanal grafiği oluşturmuştum. Bu kanal grafiğinde 10.300'lerin aşağısına gelinmesinin pek olumlu olmayacağını ve özellikle şu hattın, yani bu hattımız neresi arkadaşlar? 13.230'lar, 250'ler, bu hattın aşağısına gelinmesi yeni bir kanalın oluşabilme ihtimalini gündeme getirecekti. Ve nitekim yeni bir kanal aşağıda gördüğünüz gibi oluştu ve bu kanalın da altındayız şu anda. Bu kanalımız ne diyor arkadaşlar? 13.237'yi ifade ediyor. 13.200'lerin 250'lerin üzerine çıktığımız zaman bankacılık endeksinin de ana endeksimizi forsa edebileceği hususunda net bir görüş içerisinde olabiliriz. Sevgili dostlar, şimdilik hoşça kalınız diyorum ve ilerleyen anlarda bahsettiğim üzere VİOP takas ve VİOP'taki kurgu, neyi planlıyorlar, kimler ne yapmaya çalışıyor, aynı zamanda da altın ve dolar hakkında da görüşlerimi bildireceğim. Şimdilik hoşça kalınız, saygı ve selamlarımla efendim.